Görüşürüz. Arabamız Denizli'ye gidiyor.
Evet, Megane bir ailesi, herkese selamünaleyküm. Aracımızda e, teklemeler, patlamalar, rolanti bozukluğu, çekiş düşüklüğü, daha sayamadığım birçok arızalarım vardı. Ee, Özgür kardeşle tanıştık Megane bir İstanbul T M'da. E, Denizli'den üşenmeden ta İstanbul'a gittik. Çünkü geçen yıl burada çok masraf ettim Denizli'de. Ve arabamı bir türlü toparlayamadılar. Arabam kasa olarak çok diri. Herhangi bir kazası yok. Ufak tefek boyalar var. Ee, aracı satmayı düşündüm. Özgür kardeş getirmemi söyledi. Yapacağını söz verdi. Ve götürdüm. Arabamda herhangi bir tekleme, çatlama kalmadı. Ee, aracımın içine gelince ee, kontak kapalıydı. Ee, içini göstermek istedim. Aracımın içinde döşemeler çok deformaydı. Çok trim sesleri vardı ve Özgür kardeş hepsini yaptı. Ee, komple ses izolasyon, yani içine ses almaması için kapılara, dabana, ondan sonra bagaj içine izolasyon döşedik. Aracım iki bin model bir altı on altı R T E paket. E, aracımdan şu ana kadar memnun değildim üç yıldır. Ama bugün e, memnun oldum. Özgür kardeşe çok çok selamlar, saygılar. Yaptıkları için çok teşekkürler.
Şimdi daha bunun kontrolünü yapacağız. Bunların şu kısmını kapatmamız lazım. Bunu da kapatmamı plastiklerimiz var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar o şu alt takımlar kapanması lazım ya, alt taraflar. Buradan bakacağız aracımıza, durumuna. Bu körükler bu durumda. Evet, körüklerimizde sıkıntılar vardı. Şimdi aracın altına bakalım. Şöyle bir ufaktan gösterelim size. Burada bir işlem yapılmış.
Benzin kokmuyor. Buradan sızan sular devam etmiş oraya kadar. Arkadaşlar böyle aracımızı tek tek kontrol ediyoruz. Burada bir müdahale olmuş ama bu kablonun orijinal yeri burası değil normalde yani. Bu traversini buraya koymuşlar ama bu bir orijinal yeri mi ki? Kab- kabloda bir oynama olmuş. Traversimiz. Evet arkadaşlar, kartelimizi temizleyeceğiz şimdi. Gördüğünüz üzere Denizli'nin topraklarından, mahsullerinden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere aracı biz sökmeden, bakmadan, temizlemeden net bir şey diyemiyoruz. Ya bundandır, şundandır. Bu araçların temizlenip kontrol edip bakılması lazım. Yani ezbere konuşulmaz. Şimdi böyle bir pis durumdayken net bir şey diyemiyoruz size. Şuraya bakın. Şöyle tertemiz yaptık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Araba daha süzülmedi. Arkadaşlar aracımız Denizli'den buraya geldi rolanti arızası ile alakalı. Aracımızı yaptık. Yorumları araç sahibine bırakacağım. Bakalım ne yorum yapacak. Kullanıp bir yorum yapsın. Sizlerle paylaşayım. Şimdi biraz genel bakımları kaldı. Onları da yapıp teslim edeceğiz arabamızı. Çalışmalarımız devam ediyor. Bizleri takip edip YouTube sayfamızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bunda hiç oynama yok. Bak. Kaptak yani gitmiş. Bir işe yaramıyor. Sensör. Özelliğini yitirmiş.
Klima filtresi arkadaşlar bu. Çok bayağı pis. Evet arkadaşlar, bir kapıda kapı kilidimiz şurada bakımı yapılıyor. Son kapı döşemelerimizin klipsleri değil mi? Bakın burada yok. Buralarda yok. Buraları klips alacağız. Buraya bir kapı izolasyonu, kilit bakımını yapıp kapatacağız. Bir kapıda yapılması gereken ne varsa hepsini fazlasıyla yapacağız. Sonra kapı kolumuzu boyayacağız. Tertemiz yaptık Hüseyin abim arabanı. Bir tek ses sistemi kaldı. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar aracı gördüğünüz üzere böyle komple dağıttık. Bakın izolasyon yapacağız arabaya. Yani araba arabadan çıkan sese bakın bak. Şimdi bu araba bunu ememiyor bu şekilde. Buna izolasyon yapacağız. Düşünün yani yolda giderken bu uğultu sesini düşünün. Burada stepne vardı, söktük. Şu sese bakın, davul gibi. Minnacık bir saç tutuyor arkadaşlar.